Günün özeti. Ermenistan ordusu Başbakan Paşinyan ve hükümetin istifasını istedi. İstifa talebine ülkede darbe girişimi var diye karşılık veren Paşinyan, Genelkurmay Başkanı'nı görevden aldı. Destekçilerini sokağa çağırdı. Paşinyan'ın destekçileri ve istifasını isteyenler farklı meydanlarda gösteri yaptı. Ermenistan'daki darbe girişimine Ankara'dan ilk tepki Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'ndan geldi. Çavuşoğlu, dünyanın neresinde olursa olsun darbe ya da darbe girişimlerine karşıyız dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Ermenistan hiç bu kadar acınacak halde olmamıştı dedi. Rusya'dansa endişeliyiz ancak yaşananlar Ermenistan'ın iç meselesi açıklaması yapıldı.
Kanal İstanbul'u da yapacağız. Yapacağız. İnadına yapacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kanal İstanbul inadına yapılacak sözlerine CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu yanıt verdi. İnatla devlet yönetilmez diyen Kılıçdaroğlu, inat edeceksen şu işsizlere çare bulsana dedi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ndan da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yanıt geldi. İstanbul'la inatlaşmayı hala kendisine marifet görenlere 23 Haziran'ı hatırlatıyorum diyen İmamoğlu, unutulmasın İstanbul birden büyüktür dedi.
İstanbul'la inatlaşılmaz. Ha illa inatlaşacağım diyenlere de açıkçası ben İstanbul burada diyorum.
Denizli'de CHP'li Honaz Belediye Başkanı Yüksel Kepenek'in makam odasında dinleme cihazı bulundu. Şikayetçi olan Kepenek, sosyal medyada ahlaksızsınız, şerefsizsiniz, zavallısınız diye tepki gösterdi. Marmara Üniversitesi Araştırma Görevlisi Furkan Bölükbaşı, 2017 yılında sosyal medyada yaptığı paylaşımlar nedeniyle Atatürk'e hakaretten 1 yıl 6 ay 22 gün hapis cezasına çarptırıldı. Bölükbaşı kararı şeref madalyası olarak nitelendirdi. Beklenen reform sürecinde sona gelindi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, hukuk reformunu içeren İnsan Hakları Eylem Planı'nın salı günü açıklanacağını söylemiş, ekonomi reformu için de sonraki haftayı işaret etmişti. Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan, Mart'ın ikinci haftası makroekonomik istikrar politikalarını ve yapısal politikaları içeren ekonomik reformun paylaşılacağını ifade etti. IMF, Türkiye'nin 2021 büyüme tahminini yükseltti. Uluslararası Para Fonu tahminini revize ederek %5'ten %6'ya çıkarttı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya ve New York'ta koronavirüsün daha ölümcül iki farklı mutasyonu tespit edildi. Yeni varyantların bilinenlerden daha tehlikeli yeni türler olduğu iddia edildi.
Bilim Kurulu 1 Mart'taki normalleşme takviminin nasıl işleyeceğini konuşmak için toplandı. Vaka haritasına göre gevşeme adımları atılacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bedava aşıya para verildiği iddiasına da toplantı sonrası yanıt verecek. Fahrettin Koca, Muhammed Emin Saraç'ın cenazesindeki kalabalık görüntülerle ilgili özür diledi. Cenazelerde sosyal mesafenin kalkacağını öngörmeliydim. Bu benim kusurum. Bu nedenle vatandaşlarımızdan özür diliyorum ifadesini kullandı. Koronavirüs yüzünden sosyal hayatın durma noktasına geldiği Japonya'da intihar edenlerin sayısının koronavirüsten ölenlerin sayısını geçmesi üzerine Yalnızlık Bakanlığı kuruldu. Yeni bakan insanlar arasındaki bağları korumak için strateji oluşturacak. Eski Amerikan Başkanı Trump, geçen yıl koronavirüs nedeniyle artan işsizliği gerekçe göstererek yeşil kart ve çalışma vizesi başvurularını ertelemişti. Yeni Başkan Biden, aileleri ayırıyor diyerek Trump'ın kararını iptal etti. Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias, Türkiye'yi Birleşmiş Milletler'e şikayet etti. Ayasofya'nın camiye çevrilmesinin saygı esaslarına aykırı olduğunu söyledi. UNESCO'nun görüşleri alınmalıydı dedi. Birleşmiş Milletler, Kıbrıslı tarafları ve garantör ülkeler Türkiye, Yunanistan ve İngiltere'yi 27-29 Nisan'da Cenevre'de toplantıya çağırdı. Batman'da 18 yaşındaki İpek Er'e cinsel saldırıda bulunarak intihara sürükleyen ve tutuksuz yargılanan eski uzman çavuş Musaorhan bugün ikinci kez hakim karşısına çıktı. Sanık Orhan yine susma hakkını kullandı. Duruşma bir kez daha ertelendi. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, gündemden haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın.